Herkese merhaba, ben Nezihi Gözen. Bugün sizlere 2025 Instagram algoritmasının tüm detaylarını anlatıyorum. Ben bu konularda kendimi hızlı bir şekilde geliştirmek istiyorum. Bana ne önerirsin derseniz alt kısmı arkadaşlar eğitim grubumuzun linkini paylaşıyorum. Direkt oradan eğitim grubuna kayıt olarak birlikte Instagram hedeflerinize doğru ilerlemeye başlayabiliriz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Aralık ayı itibariyle 2024'ü bitirip 2025'e giriyoruz ve bu aralarda sosyal medyada özellikle algoritma ile alakalı birçok yenilik karşımıza çıkıyor. Ben de size 2025 algoritmasının yeni özelliklerini, bunun 2026, 2027, 2077, 2097'ye kadar olan tüm süreçlerini anlatacağım. Abarttığımı mı düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Bu videoyu tek bir seferde izleyin ve yanınızda kağıdınız, kaleminiz olsun ve not alın arkadaşlar. Burada anlatacağım her şey karşınıza çıkacak tüm algoritma güncellemelerinde size fayda sağlayacak. Hatta %99'unu umursamayacaksınız bile. Benim bu videoda sizlere vereceğim taktikleri uyguladığınız zaman zaten algoritmanın herhangi bir güncellemesi sizin iş akışınızı kesinlikle bozmayacak. Uzun bir giriş oldu. Dilerseniz gelin ilk olarak işte Instagram olmak üzere sosyal medyada nasıl başarılı olabilirsiniz? Algoritmanın tüm güncellemelerine rağmen nasıl iş akışınızı kolayca yürütebilirsiniz? Detaylarını sizler için anlatıyorum. Arkadaşlar şunu unutmayın. Instagram'ı insanlar kullanıyor. Bu çok unutuluyor. Yani birisi eline telefonunu aldı ve bir şeylere bakıyor. Ve o baktığı bir şeylerin içerisinde sizin gönderiniz, postunuz, reelsiniz var. Bu onun dikkatini çekiyor mu, çekmiyor mu? İşte algoritma bu. Başka hiçbir şey değil. İster farklı içerik formatları olsun, ister video, ister fotoğraf. Algoritmanın hedefi ne? Sizin takipçileriniz sizle daha fazla vakit geçirsin. Neden? Sizin içeriklerinizle daha fazla vakit geçirirse onlara daha fazla reklam gösterebilir. İşin özü aslı bu. Ve bunu yapmak için de sizin dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bunların başında arkadaşlar iletişim geliyor. Bu çok unutuluyor. Yani ben birileriyle yazışıyorum, konuşuyorum, ediyorum. 2 gün sonra, 3 gün sonra bana geri dönüş yapıyorlar. Nereden? Instagram'dan. Ben iletişime geçtim arkadaşım seninle. Bir soru sordum, bir ürününü alacağım. Bu kupanın fiyatını sordum. Bu kalemin, saatin özelliğini, bir şeyini sordum. Bana geri dönmüyor. Geri dönmüyor. Ondan sonra da yazıyor. Hocam ben Instagram'da satış yapamıyorum, müşteri bulamıyorum. Kardeşim sen Instagram'da iletişime geçmiyorsun ki insanlarla. Nasıl olacak bu iş? Gerçekten inanamıyorum. Yani geçen birisiyle yazıştık. Bana bir fiyat sordu. Cevap verdim. Dedi ki ben Instagram'dan müşteri bulmak istiyorum. Tabii ki hay hay. Cevap yazdım. 1,5 gün sonra geri döndü. Hocam şartlarınız nedir? Cevap yazdım, yine 1,5 gün sonra bana geri döndü. Hatta pardon özür dilerim, geri bile dönmedi. Mesajımı gördü, şartlarımı gördü, cevap bile yazmadı. O kişinin artık Instagram'dan bir müşteri bulma şansı yok arkadaşlar.
3 günde bir süreci toparlayamıyorsa, ben bir şey yazdım, İnsan olarak cevap yazarsın. Dersin ki evet haklısınız, fiyatınız iyi, fiyatınız pahalı, bana uyuyor uymuyor, cevap bile yazmıyor. Ondan sonra da diyor ki Instagram'dan ben müşteri bulmak istiyorum. Kusura bakma dostum, sen herhangi bir şey bulamazsın. Kuralımız neymiş? Instagram'da, sosyal medyada, dijital pazarlamada iletişim en önemlisi. İkinci önemli konu aktif olmak. Ya birisiyle konuştum. Instagram'a dedim ne kadar zamanda içerik yüklüyorsunuz? Nasıl yüklüyorsunuz? 10 gündür 15 günde bir arada bir şeyler yüklüyoruz. Sonra ne istiyorsunuz? Ben Instagram'dan müşteri bulmak istiyorum. Nasıl olacak o iş? Sen Instagram'a müşteri bulabilmen için Instagram'da aktif olman lazım. Instagram'da aktif değilsen nasıl bulacaksın ki müşteri? 10 günde 15 günde bir görsel paylaş, video paylaş. Sonra de ki ben Instagram'dan müşteri bulacağım. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Eğer Instagram hesabınızı büyüteceksiniz, hedefiniz buysa orayı bir iş gibi düşünüp bir fiil ilgilenmeniz gerekiyor. Yeni başladınız, sıfırsınız ya da bir şeyler yaptınız, hepsi çöpe gitti ya da istediğiniz gibi olmadı. Burada durun. Bir hareket planı oluşturun kendinize ve bu hareket planına göre en az günde 2 tane gönderi paylaşın arkadaşlar. Bir tanesi muhakkak Reels olsun, ikincisi de kaydırmalı görsel olsun. Eğer 2 tane gönderi paylaşamıyorsanız girmeyin o işe. Yani haftada 3 tane paylaşacağım, ayda 5 tane paylaşacağım. Yok, olmaz. O iş öyle değil. Ben günde 3 tane gönderi paylaşıyorum. Altta Instagram hesabımı bırakacağım. Nezihi Gözen olarak takip edebilirsiniz ama günde 3 tane gönderi. Neden? Çünkü ben buradayım diyorum Instagram'a. Aktifim. Bak senin için bir şeyler yapıyorum. Senin için çaba gösteriyorum. Beni ön plana çıkart, üst plana çıkart. Milyonlara ulaşıyor muyum? Hayır. Ama binlerce kişiye ulaşıyorum. O binlerce kişi içerisinden kendime uygun müşterilere ulaşabiliyorum. Firmalara ulaşabiliyorum. Ders verdiğim kitleye ulaşabiliyorum. Bunu ne sağlıyor? Aktif olmam sağlıyor. Aktif değilsen Instagram'ını, sosyal medyanı, e-ticaretini, dijital pazarlamanı büyütemezsin. İkinci kuralımız da bu. Buna çok insan pas geçiyor. Ya Instagram'da kaydırmaya vaktiniz var. Alıyorsunuz telefonunuzu, ding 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 kaydırıyorsunuz. Arkadaşlar bunu yapacağınıza gönderi paylaşın ya. Bir tane şöyle kamerayı tutun kendinize, Reels çekin. Çok zor bir şey değil. Ne yapacağınızı bilmiyorsanız açın ChatGPT'yi Google Bard'a sorun. Yani inanılmaz kaynağın olduğu, inanılmaz içerik bulabileceğiniz bir sürü sosyal mecranın olduğu bir ortamda ne paylaşacağınızı bilmiyorsanız burada büyük bir sıkıntı var. Siz doğru yerde değilsiniz. Yanlış bir şey yapıyorsunuz. Ya bunu düzeltmeniz gerekiyor. Bunu düzeltmezseniz arkadaşlar olmaz. Aktif olmak zorundasınız. Bir. İkinci olarak iletişimde kalmak zorundasınız insanlarla. Bunları yapmıyorsanız o sosyal medya hesabını büyütme şansınız yok.
Bir firmasınız, bir kurumsunuz ya da orada bir işinizi, işletmenizi, içeriğinizi, kursunuzu, dersinizi pazarlayacaksınız. Burada da insanlara işin uzmanı olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Benim şöyle bir kursum var, gel benden kurs al. Neden? Kimsin sen? Ne satıyorsun? Ne anlatıyorsun? Kimse bilmiyor. İnsanların güvenini kazanmak zorundasınız. O güveni kazanmak için de bilginizi onlara göstermek durumundasınız. Ben şu an ne biliyorsam, nasıl size anlatıyorsam siz de uzmanlığınıza, işinize, ürününüze dair muhakkak insanlara doğru bilgileri, detaylı bilgileri vermek durumundasınız arkadaşlar. Bunu yapmazsanız yine bu işler büyümüyor, olmuyor. Özellikle bir şeyler satmak isteyenlerin yaptığı en büyük hata ürün fotoğrafı, ürün fotoğrafı, ürün fotoğrafı kimse almıyor. Niye alsın? Bu ürün ne yapacak insanlar? İhtiyacı yok ki kimsenin. Binlerce reklam geliyor insanların önüne günde. Hangisine bakacak? Bir de senin postunu görüyor, o da reklamdan hallice. Ne yapsın? Bu kupa ne? Ne işe yarıyor? Benim hangi sorunumu çözüyor? Bu kupayı mı satıyorsun? Sıcak kahveni rahatlıkla içebilirsin, elin ısınmaz deyip satman lazım. Kupa fotoğrafını koyup bak bu kupa diyerek değil. Ya da bu kalemi satacaksan bak senin yazı sorununu çözüyor. Bu kalemle sorunsuz bir şekilde yazı yazabilirsin. Tükenmez kalem bu. Tükenmiyor bak. Böylece kurşun kalem gibi ekstradan da açmak zorunda değilsin gibi bu kadar basit şeyleri bile böyle anlatmanız gerekiyor. Çünkü sizin alternatifiniz milyonlarca marka var. Binlerce, trilyonlarca ürün var. Yüzlerce internet e-ticaret sitesi, Instagram hesabı var. Onların arasından sıyrılmanız gerekiyor. Onların yapmadığı şeyleri yapmanız gerekiyor. Şayet bu şekilde iş akışınızı oluşturmazsanız arkadaşlar maalesef sosyal medyada da, Instagram'da da, dijital pazarlamada da geride kalırsınız. Burada 2025 diye özellikle ben bir başlık açtım ama bu iş akışı 2025'ten tutun da e-ticaret, sosyal medya olduğu sürece devam edecek. Platform değişebilir, TikTok olabilir, Facebook, Twitter, WhatsApp, ne olduğunun hiçbir önemi yok. İnsanlar burada iletişim halinde aktif ve bir şeyler arıyorlar, bir şeylerle oyalanıyorlar. Sen oyalandıkları şeylerin arasında kendini doğru bir şekilde göstermeyi başarırsan hedefini vurursun. Eğer göstermeyi başaramazsan da maalesef yarı yolda kalırsın. Bu konularda kendini daha iyi bir hale getirmek istiyorsan da alta linkleri bırakacağım. Oradaki yardımcı araçlar üstünden de kendini geliştirebilirsin. Bu tarz faydalı bilgiler için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutma. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.